Aşağıdaki şekilde spermatogenez olayı özetlenmiştir. Spermatogenez ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, erkeklerde sperm oluşumu ergenlik döneminde meydana gelen bir olaydır. Seminifer tüpler içinde bulunan sperm ana hücresinde sperm oluşumu sürecinde ilk önce birincil spermatosit oluşur. Bu hücre mayoz bir sonucu ikincil spermatosit meydana getirir. Mayoz birde homolog kromozomlar ayrıldığı için oluşan ikincil spermatositte homolog kromozom çifti bulunmaz. Oluşan bu ikincil spermatosit testislerde mayoz ikiye katılarak spermatit meydana getirir. Bundan dolayı mayoz bir ve mayoz iki testislerin seminifer tüplerinde gerçekleşir. Testislerde oluşan spermatitler hareket yeteneğine sahip değildir. Bu hücreler epididimiste hareket yeteneği kazanır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı C olmalıdır.